Selam dostlar, Minecraft Hardcore serimizin ikinci sezonunun 10. bölümüyle karşınızdayım. Dostlar, bu bölümümüzde birazcık artık farm yapmamız lazım. Öncelikle Enderman farmı yapacağım ve ilerleyen kısımda ise ne gerekiyorsa işte videonun gidişatına göre yapacağım. Dostlar, önceki videoya verdiğiniz desteklerden dolayı teşekkür ederim tekrardan. Bu video için de sizlerden tekrardan ricamdır. Yüksek bir like sayısı, video hakkında görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi, abone olmayanlar da abone olursa çok mutlu olurum. Bunlar YouTube için çok önemli şeyler, algoritmada ileri gitmemiz için. Öncelikle Enderman Farm yapacağım ve bunun için bana gerekli olan şeyler birazcık huni. Şu eşyalarımı boşaltayım, en son farm yaptıktan sonra hiç boşaltmadım. Hepsi duruyor envanterimde. Bunu da şuraya bir koyayım. Tamamdır. Önce Enderman Farm'ı yapıyorum diyorum. Sonra gelip burada Axolotl ne lan? <laughs> Koklayıcı yumurtası var. Bunlara bir mekan yapalım. Böyle güzel bir yer yapalım. Bunlar orada büyüsünler. İşte kokladıkları şeyi yere atsınlar falan. Belki sistemini yok ya, sistemini yapmayayım. Hiç yani gerekli şey değil o. İçinden çıkan meşale şeyle koklayıcı yumurtası mıydı öyle? O hiç, onlar çok gerekli şeyler değil. Bu arada ben videoda hiç çalışamadım. Sebebi şu. Hafta sonu 3 gün boyunca bizim çağrıların yanındaydım bayağı. Onlarda kaldım falan. Hiç bilgisayara bile hiç dokunamadım 3-4 gün boyunca. Zaten gelir gelmez hemen videoya oturdum şu anda. En son buraya yaptık değil mi lan? Doğru. Ben burayı doldurmadım. <laughs> Klasik GuaPoins şeyleri yine. O zaman önce farmı yapayım. Farm çünkü çok zor değil bu arada. Çok basit bir farm. Klasik Enderman farmı yapacağız da oğlum benim Ender Chest'im nerede? Şimdi bu shulker boş. Bu shulker'a şimdi gerekli olan eşyaları hazırlayıp tek tek yerleştireceğim. Birazcık odun, huni, demir de koyalım, belki işimize yarar. Depolama sistemi için sandık, Endermite için birazcık ray, vagon, platform yapmak için bayağı bir kırık taş. Belki bunlar yetmezse geri dönebilirim dünyaya. Ve oraya yol çekmemiz için bayağı bir meşe yaprağı. Sanırım bu kadar şu an yeter. Eksik olsa zaten dünyaya gelip alırım. Şimdi ben bayağıdır End'e gitmiyorum. End'de acaba portalımız var mıydı? Hani portal çekmiş miydim? Neredeydi? Onun için bir Nether'a geçmem lazım. Nether'dan bir bakayım. İnşallah çekmişimdir. Ben çekmedim diye hatırlıyorum. Şimdi Nether'dayız. Galiba şu taraftan geliyordu yol. Öyle hatırlıyorum. Ha tamam, şurada yol yapmıştım. Oradan gidelim. Tamam buldum. Umarım doğru yerdir. Evet, tam da portalın yanında böyle bir giriş vardı. Oğlum videoya bakacaktım. Eski önceki videoya bakacaktım. Gerek kalmadı. Hemen dibimizdeymiş zaten. Evet, çok büyük zortladım. Burası bizim şeyin totem farmının portalıymış. Oğlum ne FPS düştü bir anda. Toparla, tamam. Yanlış geldik ya. O zaman dostlar şöyle yapayım. Ben bu end'e gittiğimiz bir videoya bakayım. Aa lan. Doğru. <laughs> Şimdi hatırladım. Videoya bakmaya gerek kalmadı. Oğlum ben orada portalı yapmadım ki. Yaptım, açtım galiba, girmedim. Bir bakayım ben yine de ya. Evet dostlar, az önce baktım. Şöyle bir sorunumuz var. Tam dediğim gibi yapmışım. Portalı açmışım ama <laughs> Nether'a geçmediğim için portal oluşmamış veya Nether'dan da oluşsa bile Nether'dan yol çekmemişim. Şimdi dünyaya gideceğim. Yine o Ender gözünü atacağım ve portalı bulacağım. Öyle yapacağım. Başka çarem yok artık. Oğlum ben harbi yani onu bile yapmam. Portalı bile yapmamışım. Ben sadece videodan portalı yaptım yapmadım diye baktım. Onu bile yapmamışım. O zaman şuradan 2 dakika portalı yapayım.
Yani mühim, yani önemli bir iş. Lan ya <laughs> portal yanlış yaptım. Tamamdır. Şimdi bakalım portal nereye çıkıyor. Umarım hemen dibinde çıkıyordur veya böyle görebildiğim bir açıdadır. Galiba görebildiğim bir açıda. Aynen. Oo, tam çok güzel, çok güzel. Bizim ana portal şurası. Bak ya yavşak. Ana portal orası. End portalı burası. Çok güzel. Tamam hadi dönelim. Şimdi hemen şuradan bir atlayalım bakalım endimize. Şimdi dostlar şöyle yapacağız. Şuradan ben bir buradan mı yapsak ya? Hadi buradan yapalım. Buradan aşağı su akıtacağım. Akıttığım suyu... Lan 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 aşağı düşüyorum. Bir dakika, şu suyu halletmem için önce bir elime gerekli olan taşlarımı, taş değil de yapraklarımı bir alayım. Çünkü aşağı kadar indirmem lazım bu yaprakları. Böyle inebildiğim kadar aşağı ineceğim ve oradan End'i göremeyene kadar yol çekeceğim. Siz isterseniz buraya direkt suyun yanına hemen lav koyarsanız direkt bu yaptığım uzun çizgi yapmanıza gerek kalmaz. Ben biraz şey olduğum için, işsiz bir insan olduğum için hemen yaptım. Şimdi böyle üçlü bir yol, üçlü yolu sonra çekeyim ya. Şu an bir dümdüz bir gidebildiğim kadar uzağa gideyim. Evet dostlar, tamamdır, bu kadar uzaklık. Şu anda bayağı hiçbir enderman'i şu anda göremiyorum. Şu an bende sisler kapalı olduğu için yani ne kadar uzağa gidersem gideyim yani bayağı bir chunk sınırını geçmediğim sürece bu ada silinmeyecek. O yüzden şu an craft table'ı koyacağım ve buraya platform yapmaya başlayacağım. Onu da slab'lerle yapacağım. Hiç böyle ekstra blok harcamanın bir anlamı yok. O yüzden slab'lerle yapmaya başlayayım. Evet, şu anda platform hazır. Şu craft table'ı şuradan kıracağım. Şimdi gerekli eşyalarımı, şalkırlarımı buraya yerleştireyim. Şimdi ben buranın bu yüzden çok fazla şu an bir hard bir şey yapmayı düşünmüyorum. Video aralarında olur. Belki video dışında olur. Burayı bu build'ini hallederim. Şimdi bana birazcık huni ve sandık lazım. Şimdi sandıkları şu şekilde, ben yanlış koydum. Şu şekilde dışarıya bakacak şekilde koyacağım. Ve buraya 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 9'a 9 bir alan yapacağım. Burayı çok büyütmeyeceğim çünkü elimdeki kılıçla bu kadar uzaklığa vuracağım. Hani çok uzak olmasın ki vurabileceğim Enderman sayısı da düşmesin. Ve bununla şimdi ilerleyen zamanda değil, hatta eve gider gitmez direkt bir tane köyden süpürücü kenar bulup veya kitaptan basayım ya. Kitaptan basayım, hemen bana bir süpürücü kenar çıkarayım ben. Şimdi ondan önce, hepsinden önce şu farmı halletmem lazım. Buradan bayağı bir eşya alayım şöyle. Bu bloklar böyle bu arada yetmez. Gidip blok almam gerekebilir.
Benim hatırladığım Enderman'ler galiba 30, 32 değil ya, 22 idi herhalde. Ben ona bir bakayım. Evet baktım, 23'müş. Ben onu garanti olsun diye 22 yapacağım. Kılıçla vuracağım için direkt aşağı düşer düşmez ölmesinler. Şimdi şuraya ben bir daire değil lan bu, kare bir alan yapayım. Tamam, şu köşeleri kırıyorum ki buralara fazladan blok koymayalım, bir anlamı yok. Şimdi burayı bir blok olarak kabul edersek şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 22. Aa, aşağı şey koymayı unuttum lan. Meşale koymayı unuttum. Bu arada siz bu platformu yaptıktan sonra meşale koymayı unutmayın. Böyle endermenler spam olur. İşinizi baltalar diyecektim. Elektra çalışmadı, az daha nalları dikiyorduk. Ben buralara bir meşale koyayım. Gidip geleceğim tekrar buraya. Şeyler silinir endermenler. Tamamdır. 2 dakika şu yukarıya gittim geldim, hemen endermenler silinmiş. O zaman ben bu şeyi halledeyim, bu yüksekliği halledeyim. Platformu da halledeyim. Hatta direkt replay kaydı koyayım buraya.
Evet dostlar, ben bayağıdır buradayım, AFK'yim. Arada bir geliyorum böyle bunları kesiyorum ve burayı biraz böyle toparladım ve şuraya güzel bir build yapmaya çalıştım. Yani çok kötü de olmadı, güzel de olmadı. İdare eder şu anlık yani. Güzel oldu eskisinden daha iyi. Eskiden full kırık taş vardı. Burayı da yapacaktım ama yapmaya üşendim. Platform falan belki ileride şunlardan çok fazla toplayabilirsem burayı da hallederim. Şu şekilde direkt içeride böyle yukarıda şey var, Endermite var. Endermite sayesinde bunlar buraya düşüyor. Çok fazla dibine girmeyin, ölürsünüz. Benim gibi yanlışlıkla. Hasarı çok yerseniz ölürsünüz. Böyle uzaktan uzaktan yavaş yavaş vura vura kesip sınırsız XP'niz olacak. Bu şekilde bu farm. Şimdi ise bu videonun başına bahsetmiş olduğum neydi bunların adı? Koklayıcıların, yani neydi lan? Sniffer'ların bu yerini yapacağım. Güzel bir yer yapalım da öyle güzel dursunlar en azından. Buradan dünyaya atlayalım. Umarım evde uyumuşumdur. Uyumamışım, zor. Şimdi buradan eve uçacağım. Ve base'ime bir yukarıdan bakayım. Acaba bu koklayıcıları nereye yapsak daha güzel ve hoştur. Şöyle biraz döneyim, süzülelim aşağı doğru. Şu boşluk olabilir. Şuraya sığmayabilir belki. Şurası çok hoş duruyor mesela. Tam öyle bir yermiş gibi duruyor. Ama buraya bir iskele yapıp balıkçı evi yapmayı düşündüğüm için buraya biraz iptal olabilir. Acaba nereye yapsak lan? Buraya zaten buranın girişini yapacağım. Zombi şeyin girişini, farmının girişini. Bunları da buraya mı koysak ya? Şuraya. Çok uzak da değil, yakın da değil. Buraya çok çelişmez. Buraya da çok çelişmez. Buraya yapayım ben en iyisi ya. O zaman şöyle yapalım. Ben bayağı bir evden toprak getireyim. Şuradaki boşlukları, şuradaki şeyleri, açıklıkları falan hepsini ben bir kapatayım. Tamamdır dostlar. Düzleme işini hallettim. Şimdi ise ekrana koymuş olduğum, şu anda büyük ihtimal ekrana koymuşumdur. Bu malzemeleri toparlayacağım. Zaten çok zor malzemeler değil. Sadece bu meşale çiçeğini falan biraz bulması sıkıntı olacak. O da bu sniffer'lar çıkarttıktan sonra kullanabileceğim. Başka zor bir şey yok. Şimdi onları biraz toparlamaya başlayayım. Evet dostlar, bayağı bir aradan sonra şu anda eşyaları toparladım. Şu mangrove'u falan bulması çok zor sürdü. Şu anda malzemeler hazır. O zaman yapıma başlayalım. Dostlar şimdi öncelikle burası 14, şurası 13 olacak şekilde böyle bir alan oluşturuyoruz kendimize. Şimdi öncelikle buradan 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 blok gelip buraya bir tane blok koyuyoruz. Sonrasında şöyle bir şekilde ilerliyoruz. Bu tarafa ise 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 blok koyup tekrardan böyle daireyi tamamlıyoruz. Şu şekilde arasında 1, 2, 3, 4, 5 blok olacak şekilde bir daire alanı oluşturuyoruz. Sonrasında şuradaki çıkıntılardan mesela 1, 2, 3, bu üçüncüden 1, 2, 3, 4, 5, 6 blok yüksekliğe çıkıyoruz. Bu hepsinden şu ortalarda olacak şekilde şunlardan tek tek 6 blok yukarıya çıkıyoruz. Bu dikitleri, duvarları da yaptıktan sonra şu şekilde şuralardan birer çit koyarak buranın etrafını dönmeye başlıyoruz. Tekrardan aynı şekilde bu sefer slab'ler ile şu şekilde bunların üzerlerini kapatıyoruz çitlerin. Şimdi ise bu sarı terakota ve sarı beton ile şuradan 1, 2, 1, 2, 1, 2. Böyle bir üçlü duvar çıkıyoruz önce sarı betonlarla. Sonra terakotaları üstlere koyup burayı birleştiriyoruz. Ardından bu sarı betonlar ile şöyle devam ediyoruz. Şurayı şöyle galiba, yok bir dakika bir bakayım. Şurayı kırıyoruz. Şurayı da kırıyoruz. Bu kırdığımız yerlere deep slate koyacağız. Bu cilalı karataş. Karataş mı lan? Bilmiyorum adı. <laughs> Bakmayın, boş ver. Şöyle bir tekrardan burayı kapatıyoruz. Aa, şurayı kapatmıyormuşuz. Bir daha baktım yandan da. Şöyle yapıyoruz. Sonrasında bu arka tarafa geçip elimizde çarpık odunlarla şurayı yanlış koydum. Şu şekilde kapatıyoruz. Sonra bu tekrardan mangrove çit kapıları ile nereye koyalım? Şunun üstüne koyalım. Böyle bir kapı böyle olur mu ya? Böyle olmaz olmaz, bir dakika kırayım bir. Yani güzel, çok hoş durmadı. Şöyle daha güzel durdu. Şimdi ise bu çekmiş olduğumuz uzun duvarlardan alttaki basamağı böyle devam edip tekrardan buranın üstünü kapatacağız daire şekilde. Kapatmaya devam ediyoruz. Bu kapatma işini hallettikten sonra tekrardan bunların üstünden böyle yosun bloklarını gezdiriyoruz. Yosun bloklarını gezdirme işi bittikten sonra şuraya bir destek blok koyup bunun üzerine tekrardan bir yosun bloğu koyup aynı şekilde etrafı tekrardan dönmeye devam edelim. Sonrasında tek tek böyle destek bloğu koyup tek tek katları doldurup en üste kadar doldurmaya devam ediyoruz. Ama en üstte düz olacak şekilde. Düz olmasından kastım bu en sonuncu katmanda burası zaten boş olacak. Burayı şöyle düzleyin, şuraya koymaya gerek yok. Sonrasında meşe yaprağı olur, herhangi bir ağacın yaprağı olur. Bu yapraklar ile bu sniffer'ımızın kafasını süslemeye başlayalım. Yani istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Yani nasıl süslediğinizin bir şeyi yok. Ben şu an karışık koymaya falan dikkat ediyorum. İstediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Sonrasında tekrardan bu karışık süsleme işini çimen, çiçekli açelya ve açelya ile devam edelim. Şimdi ise bu parlayan likenler ile bu koymuş olduğumuz sütunları tek tek karışık şekilde istediğiniz şekilde içeriden dışarıdan koymaya başlayalım. Şimdi ise tekrardan karışık olacak şekilde bu spor çiçeği ve parlayan meyveleri üst taraflarda karışık doldurmaya başlayalım. Size şöyle bir tüyo vereyim. Parlayan meyveleri mesela diyelim ki buraya kadar uzamasını istiyorsunuz. Bir tanesinin maksimum. Buradan makas alıp eğer ucunu böyle kırparsanız bunlar daha fazla uzamayacak. Sabit böyle kalacak. Mesela şöyle şu an bu mesela buraya kadar uzayacak. Şunu diyelim ki şöyle birazcık daha aşağı indiremiyorum. Şöyle indireyim bir aşağıya doğru onu. Mesela buraya kadar ucunu kırdım. Bundan daha aslında büyümeyecektir. Galiba karışık koyma şeyinde şu kahverengi şeyleri söylemeyi unutmuşum. Bunları da koyabilirsiniz. Güzel duruyor. Şöyle bir durum var. Tutorial'da izlediğim adam buradaki tüm şeyleri, çimenleri kırıp belli bir sütunlarda ve yüksekliklerde bu yeşil yosun bloklarını kullanmış ama ben öyle yapmayacağım. Çünkü ben bunların koklayıp da bir şeyler bulmasını istiyorum. Şimdi yosun bloğundan bulup bulmaz onu pek bilmediğim için riske atmayacağım. Ama mesela şöyle belli bir yerleri mesela şu şekilde yükseltmeler şu şekilde olabilir. Şöyle bazı yerleri yükseltebilirim. Aralara çiçekleri falan, şu çalkırda bulunan çiçekleri falan da buralara tek tek ekebilirim. Böylelikle daha güzel olacaktır burası. Ve dostlar şu anda anlık olarak buranın son hali böyle. Evet, koklayıcılara çok fazla alan kalmadı ama belki şuraları birazcık şöyle kırarsanız koklayıcılara daha fazla alan kalacaktır.
Bunları da şöyle koymam sebebi süs olsun, güzel dursun. Sonuçta burası biraz hani koklayıcıların olduğu böyle bahçe gibi, böyle mesela yorulduğumuz zaman falan böyle gelip burada dinlenebileceğimiz güzel bir bahçe gibi oldu. Şu suyu da düzeltmeyi unuttum. Burayı bir düzelteyim şimdi. Tamamdır, suyu da düzelttim. Şimdi en son geldik şu işe. Koklayıcı yumurtasını buraya koydum ve artık bu burada kendi kendine çatlayacak. Aksolotlu da buraya koyayım ya. Birbirlerini yemezler mi? Bilmiyorum, onu bilmediğim için çok fazla zorlamayacağım. Sniffer bahçesi ise dışarıdan bu şekilde görünüyor ve bence gayet de hoş ve güzel oldu. Yani yaptığım en iyi build'lerden birisi olabilir bu güzellik anlamında. Keşke şurada bir sniffer gözleri falan da olsaydı. Bence çok güzel oldu ya, neyse çok fazla karıştırmayayım. Oğlum eve yeni geldim. Bayağı da dışarıdayım bunu bitirdikten sonra. Oğlum annem buraya böyle bir şey yapmış. Hayır o yetmemiş, bir detay kasmış. Şu yosun mosun yapmış. Oğlum annem ev yapmış. <laughs> Bilgisayar açık da o da oturmuş. Ev yapmış da. Bu malzemeleri kesin Muttalip vermiştir ona var ya. Yapsın diye. Yavşak benim malzemeleri de kullanmış. Ama güzel olmuş ya. Ana olarak kalsın burada annemin yaptığı ev. Bence güzel ve hoş olmuş. Neyse o zaman annemin yaptığı evin önünde bitirelim bu videoyu. Bu videoyu burada bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.